Arkadaşlar, Atabey Yalıtım Sistemlerinden herkese hayırlı işler diliyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Trabzon'dayız. Başaran Gemi Sanayisi'ndeyiz. Ve gördüğünüz gibi Mamul Reis kayık, Menekşe Balıkçılık yeni bir kayık inşa etti ve bu kayığın yalıtım uygulamasını, soğuk hava depolarını, şok depolarının poliüretan köpük uygulamasını icra edeceğiz. Ortalama bir 7 gün önce geldik ve 7 gün önce başladığımız bu uygulamada sona yaklaştık. Ve sona yaklaşmadan önce sizlere ufak ufak poliüretan köpük hakkında böyle projelerde nasıl bir etki sağlanır bilgilendirmeler vereceğim arkadaşlar. Videonun tamamını mutlaka izleyin. Özellikle balıkçılıkta kullandığımız soğuk hava depolarındaki içerideki soğuk havayı dışarıya vermemek için %100 oranında etki sağladığı poliüretan köpük uygulamasını izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun başında da söyledim, gerçekten büyük bir proje, büyük bir kayık. İnşallah güzel güzel doldurmayı, bereketli bereketli doldurmayı nasip eder bu depoları Allah müşterimize. Gerçekten emek edilmiş ve büyük masraflar edilmiş bir kayık gördüğünüz gibi. Uygulama öncesinde kayığımıza baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir adet burada verzalik depo, bir adet de bunun tam karşısında bir verzalit depo var. Asıl büyük depolar görüldüğü gibi bu şekilde ve köpük uygulamasında ilk etapta başladığımız astar uygulamamız üst katmanlarda görüldüğü gibi 2-3 katlık bir astarımız var burada ve onun altında devamında işte görüldüğü üzere üzerlerine uyguladığımız 3 ve 4. katlarından sonra uygulanan köpük uygulaması var. Ve daha sonrasında bir diğer depo, hemen yan tarafındaki depo, aynı deponun bitmiş hali diyebilirim size arkadaşlar. Bu depo gerçekten çok büyük ve hacmi yüksek bir depo. Bizler de bu depoya uyguladığımız poliüretan köpük uygulamasında tamamıyla 15 santimlik bir yekpare bütünlük sağladık ve içerideki soğuk hava deposu, soğuk havayı dışarıya vermemesi adına büyük bir etken sağladık diyebiliriz. Gördüğünüz gibi katmanlar ilmek ilmek işlenmiş bir şekilde, hiçbir şekilde boşluk vermeden uygulanan bir köpük uygulamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden sizlere biraz bilgi vereyim. Poliüretan köpük uygulamasını her nerede uygularsanız uygulayın, ısı yalıtımı anlamında %95 oranında etki alırsınız arkadaşlar. Enerjiden tasarruf edersiniz ve kullandığınız ürünlerde tamamıyla %100 oranında bir üste çıkarsınız arkadaşlar. Bunu sizlere ufak bir anekdot olarak sunayım. İşte bu da bir diğer odamız. Bu da şok odası. Burası da aynı şekilde hepsi standart bir şekilde 15 santim kalınlığa ulaştı ve müşterimizin istediği gibi teslim edildi.